Ah. Ankara ayazı ruhumu keser. Bir cebimde yok kapital, bir cebimde kenevir tohumu. Ayrancı cebeci Kennedy yokuşu. Kaybettim gene şu yolumu. Kafam taşak gibi, karnımız aç. Ne yapsak şimdi? Süpermarketten çalsak bir şey. Sosis ve salam. Yerim kafam düşer tekrar tekrar otuzda canım. Ah, polisler kaçın. Rap'in pavyonunda olurum çubuklu Yaşar. Manita tutulur bana, onu da öpemem lüzumsuz kaçar. Atar atar gider. Bebekler bebekler takılır gecelerde. Maymunluk yapar gözü kızıl gözü kara bebek. Çözüp durdum çözüm para demek. O da bana ve de sana gerek. Salak bebelerde karakter eksik. Daha hanginizi adam edek? Yanaşır yılışık bahane seks. Soyup soyar seni atar heves. Yanında viski ve vodka ve afganla hepsinin tadı nefis. Ah.
Karanlık çöktüğünde, koktuğunda kömür sokak,
Şehrimin tadı ağzımda yine. İspaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik, egzoz, esrar. Ah, karanlık çöktüğünde, koktuğunda kömür sokak, şehrimin tadı ağzımda yine. İspaskir, kömür, plastik, çöplük, lastik, egzoz, esrar. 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 İspaskir, kömür. Ah. Tüm şehir bir pavyon ve bizim paramız yok. Şükür ki karnımız tok, şansımız çok olur, elimiz floş. Sadece dirsekten aşağımız bronz. Kışımız sok olur, kırımız boz. Kızımız hoş olur, hızlıdır çok. Denizi var ama kıyısı yok. Kuyumu kaz, ister ki.